Herkese merhaba. Bugün yine güncel Kore dizilerinden bahsedeceğim. Muhtemelen bundan sonraki birkaç video da güncel Kore dizileriyle ilgili olacak. Çünkü Eylül ayında çok güzel diziler geliyor. Özellikle birkaç tanesini çok merak ediyorum. Bir an önce izleyip sizinle paylaşmak istiyorum. Bugünkü dizilerimize geçmeden önce yine videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan, abone olan, beni mutlu eden ve motivasyonumu arttıran güzel insanlara çok teşekkür ederim. Hala abone olmayan varsa siz de aramıza katılırsanız çok mutlu olurum. O zaman fazla uzatmadan bugünkü dizilerimize geçelim. İlk dizimiz Hometown Cha Cha Cha. on altı bölümden oluşuyor. Dizi Gongjin sahil kasabasında geçen bir aşk hikayesini anlatıyor. Başroldeki kadın karakterimiz Yoon Hye-jin, metropolde bir lüks içinde yaşayan, mükemmelliyetçi, hırslı ve başarılı bir diş hekimidir. Çalıştığı klinikte patronu olan diğer diş hekimiyle kendi hastasıyla ilgili haklı olsa da bir tartışma sonucu işinden ayrılıyor ve bir süre iş bulamıyor ve bir şekilde yolu Gongjin kasabasına düşüyor. Bu kasabaya ilk gittiği gün erkek karakterimizle karşılaşıyor. Başroldeki erkek karakterimiz Hong Doo-shik bu kasabada yaşayan, her yönden kadın karakterimizin tam zıttı olan ve herkes tarafından çok sevilen biridir. Belirli bir işi yok ama çok becerikli olduğu için her işten anlıyor ve komşularının yardıma ihtiyacı olan tüm işlerde çalışıyor. Kadın karakterimiz kasabaya geldiği ilk gün birkaç aksilik yaşıyor ve her yerde karşısına çıkan erkek karakterimizden yardım istemek zorunda kalıyor. Aynı zamanda geceyi de kasabada geçirmek zorunda kalıyor. Ertesi gün şehre dönüş yolunda ani bir kararla bu kasabaya taşınıp kliniğini de bu kasabada açmaya karar veriyor. Erkek karakterimiz kasabada yine kızımızın her işte karşısına çıkıyor ve kasabaya yeni taşınan birinin neye ihtiyacı varsa her konuda kızımıza yardımcı oluyor. Kadın karakterimiz kasabaya taşındıktan sonra hayatını kasabaya göre ayarlamakta zorlanıyor. Çünkü hala şehirdeki yaşam tarzını sürdürmeye çalışıyor. Kasabadaki halka yakın olmaktan kaçınıyor. Hatta istemeden tavır ve sözleriyle onlara kibirli davranıyor. Böylece kasaba halkı da ondan uzaklaşıyor, onu dışlıyor. Erkek karakterimiz kızımızın bu duruma çok üzüldüğünü görüyor ve ona bu kasabada hayat kurmasının kendi seçimi olduğunu ve bu yüzden de birlikte yaşayacağı kasaba halkına daha saygılı ve daha içten davranması gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda bu konuda ona yardım edebileceğini de söylüyor. Kadın karakterimiz de kasaba halkının sevgisini ve güvenini kazanmak için erkek karakterimizin dediklerini yapmaya başlıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Oyuncular arasında çok güzel bir uyum var. Herkes onları dizide partner olarak çok yakıştırıyor. Ben de dahil. Zaten Dimple Couple olarak anılıyorlar. Başroldeki kadın oyuncumuz Shin Mina ve başroldeki erkek oyuncumuz Kim Sono karşılıklı güzel enerjileri ve gamzeli gülüşleriyle diziyi çok tatlı bir hale getiriyor. Başroldeki karakterlerin yanında kasaba halkını canlandıran yan karakterler de çok başarılı. Yine her kasaba dizilerinde olduğu gibi burada da meraklı ve her şeyden haberi olan yaşlı teyzelerimiz var ve bu dizide kasabayı aslında onlar yönetiyor. Tüm karakterler gerçekçi bir şekilde yazılmış. Tepkileri aşırı değil ya da rahatsız edici bir abartı yok. Dizinin sinematografisini çok beğendim. Çekimleri çok iyi. Özellikle drone çekimlerinde sanki o kasabanın içine çekiliyor gibi hissediyorsunuz.
Hikayesi çok güzel bir sahil kasabasında geçtiği için şehirden uzak, her şey organik ve yalın. Ben zaten hikayesi kasabada geçen romantik komedi dizilerini seviyorum. Daha sıcak ve daha samimi buluyorum açıkçası. Ee, bu dizi de öyle. İlerleyen bölümlerde daha da keyifli izleyeceğimi düşünüyorum. Enerjinizi yükselten, sizi iyi hissettiren ve yüzünüzü güldüren bir dizi. Bu tarz diziler seviyorsanız mutlaka izleyin. İkinci dizimiz Police University on altı bölümden oluşuyor. Dizi Kore Ulusal Polis Üniversitesi kampüsündeki profesör ve öğrencilerinin hikayesini anlatıyor. Başroldeki erkek karakterimiz Kang Sono ailesini on yaşındayken bir kazada kaybediyor ve onu babasının en yakın arkadaşı büyütüyor. Onu babası gibi görmesine ve çok sevilmesine rağmen bir ailesi olmaması onu çok üzüyor ve sürekli olarak kendini mutsuz hissediyor. Bir gün mutsuz bir anında bilgisayarlara olan merakını keşfediyor ve bir süre sonra da bilgisayar korsanlığı yapmaya başlıyor. Başroldeki kadın karakterimiz Okanki çok çalışkan ve çok hırslı bir kızdır. Annesi yasa dışı bir kumarhane işlettiği için hapistedir ve bu durum onu çok üzse de dışarıya karşı hiç belli etmiyor. Çok güçlü duruyor. Annesinin tam tersi bir karaktere sahip. Çok dürüst ve kanunlara uyan biri olduğu için de en büyük hayali polis olmak. Başroldeki bu iki genç karakterimiz liseler arası düzenlenen bir judo yarışmasında karşılaşıyor ve erkek karakterimiz ilk görüşte kızımıza aşık oluyor. Bir şekilde onun en büyük hayalinin polis olmak olduğunu öğreniyor ve onunla olabilmek için de kızımız gibi polis üniversitesi sınavlarına giriyor. İkisi de kabul ediliyor ve sınıf arkadaşı oluyorlar. Başroldeki diğer erkek karakterimiz Yu Tongman yirmi yıllık deneyime sahip bir polistir. Suçluları yakalamaya çalışırken kendi yöntemleriyle emirleri dinlemeden dürtüsel hareket eden biridir. Uzun süredir de bir yasa dışı kumar çetesinin peşinde. Bu yasa dışı kumar çetesini yakalamaya çok yaklaşıyor ama bilgisayar korsanı olan başroldeki erkek karakterimizin bir sebepten dolayı hesaplara girmesi sebebiyle site kapanıyor ve çete izini kaybettiriyor. Polisimizin bu soruşturmadaki başarısızlığı ve emirleri dinlememesi sebebiyle rütbesi düşürülüyor ve polislik görevinden alınıp o da Kore Polis Üniversitesi'nde profesör olarak göreve başlıyor. Rütbesinin düşürülmesine sebep olan başroldeki erkek karakterimizin bu üniversitede öğrenci olduğunu görüyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Dizide başroldeki iki genç oyuncumuzun arasındaki uyum çok güzel. Başroldeki kadın karakterimizi canlandıran oyuncu sert ama aynı zamanda kırılgan bir karakteri mimikleri ve beden diliyle çok güzel ifade ediyor. Erkek karakterimizi canlandıran oyuncu Jin Young da kızımızın yanındayken şaşkın ve aşık halleriyle diziyi romantik ve eğlenceli bir hale getiriyor. Kızımız da erkek karakterimizle vakit geçirdikçe, ondan hoşlanmaya başladıkça ilişkileri daha tatlı olmaya başlıyor. Tabii bu dizide bir aşk üçgeni var. Kızımızdan hoşlanan başka bir sınıf arkadaşı daha var. Dizide erkek karakterimizin kızımızı kaybetmemek için diğer sınıf Arkadaşıyla da zaman zaman rekabet içinde olduğunu görüyoruz. Bu aşk hikayesinin yanında profesörün ve erkek karakterimizin arasındaki çatışmayı, aynı zamanda uyumu da görüyoruz. Aralarındaki ilişki başlarda anlaşmazlığa dayalı olsa da giderek uyumlu bir ekip oluyorlar. Profesörümüz erkek karakterimizi dürüst bir polis olmaya yönlendiriyor ve onun meslekteki akıl hocası örnek aldığı biri haline geliyor. Başroldeki karakterler dışında yan karakterler de çok başarılı. Özellikle erkek karakterimizin okuldaki iki yakın arkadaşı olan karakterler çok komik. Aynı kıza aşık oluyorlar ve onların hikayesi de diziye ayrı bir enerji katıyor. Ben hikayesine takım ruhu olan dizileri seviyorum. Bu dizide de takım çalışması çok fazla. Özellikle polis eğitimi aldıkları sahneler çok eğlenceli. Aynı zamanda dizinin müziklerini de çok beğendim. Yine her zaman gibi açıklama kısmına isimlerini yazacağım. Başrol ve yan karakterleri daha da yakından tanıdıkça dizi daha keyifli bir hale geliyor. Tabii bu tür dizilerde şüphelendiğiniz kişiler ve asıl suçlu kim acaba diye sorduğunuz anlar da oluyor. Bu tarz romantik komedi, polisiye, suç dizilerini seviyorsanız bu diziyi izleyebilirsiniz. Ayrıca geleceğiyle ilgili ne yapmak istediğini bilmeyenler, hayallerinin peşinden koşmakta kararsız kalanlar bu diziyi izleyebilir. Çünkü bu dizi aynı zamanda hayallerinin peşinden koşan bir grup gencin hikayesini anlatıyor. Motivasyona ihtiyacınız varsa özellikle ilk iki bölüm size iyi gelebilir. Mutlaka izleyin. Üçüncü dizimiz Bluebirthday. on altı bölümden oluşuyor. Lise öğrencisi olan başroldeki kadın karakterimiz Harin, doğum gününde ilkokuldan beri aşık olduğu erkek karakterimize aşkını itiraf etmeye karar veriyor. Ama yanına gittiğinde erkek karakterimizin hayatına son vermiş olduğunu görüyor. Tabii bu durum onu çok etkiliyor. Olayın üzerinden on yıl geçiyor ve kadın karakterimiz erkek karakterimizin geride bıraktığı bazı fotoğraflarını alıyor. Bu fotoğraflar ona kötü anılarını yeniden canlandırdığı için fotoğrafları yakmaya karar veriyor. Fotoğrafları yakarken birden on yıl önceki haline, yani on sekiz yaşına dönüyor. Geçmişe gittiğinde orada yaşadığı şeyler günümüzü etkiliyor ve anılarının değiştiğini görüyor. Yani geçmişi değiştirirse geleceğin de değişeceğini ve arkadaşının ölmeyeceğini düşünüyor. Daha sonra fotoğrafları yakarak geçmişe dönebildiğini anlıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Hikaye ilerledikçe erkek karakterimizin ölümüyle ilgili gizemini koruyan soruların cevaplarını kızımız geçmişe döndükçe öğreniyoruz. Bu arada erkek karakterimizin de kızımızdan sakladığı bazı sırlar var. Onları da hikaye ilerledikçe öğreniyoruz. Tamamen gençlerden oluşan bir oyuncu kadrosu var ve hikayesi de gençlerin etrafında döndüğü için enerjisi yüksek bir dizi. Zamanda yolculuk ve bir aşk hikayesinin olduğu romantik ve fantastik türde bir dizi. Tabii başroldeki kızımız ilk aşkının ani ölümünün ardındaki gerçeği ortaya çıkarmaya çalıştığı için de aynı zamanda gerilim ve gizem türünde bir dizi. Bu tarz diziler seviyorsanız mutlaka izleyin.
Dördüncü ve son dizimiz The Great Shaman Katu Shim. on iki bölümden oluşuyor. Başroldeki kadın karakterimiz Katu Shim sıradan bir hayat yaşamak isteyen ama aslında kötü ruhlarla savaşan çok güçlü bir şaman olma kaderiyle dünyaya gelen bir kızdır. Kızımız küçükken şaman olan anneannesi bir kötü ruhla savaşırken ölüyor. Anneannesinin de ölmesiyle birlikte şaman olma kaderini reddediyor ve normal bir hayat yaşamaya çalışıyor. Kadın karakterimiz on sekiz yaşına geldiğinde yeni bir liseye transfer oluyor. Erkek karakterimiz Nausu zengin bir aileden gelen ve akademik olarak çok başarılı olan bir lise öğrencisidir. İlk görüşte kadın karakterimizden hoşlanıyor. Kadın karakterimizin okula geldiği ilk gün bir öğrenci ölüyor ve kadın karakterimiz bu ölümün normal olmadığını, bu okulda kötü bir ruh olduğunu anlıyor. Ayrıca kadın karakterimiz okula geldikten çok kısa bir süre sonra erkek karakterimiz kızımızın ruhları görebilme yeteneği olduğunu ve bir şaman olduğunu öğreniyor. Bir olaydan sonra kendisi de bu yeteneğe sahip oluyor. Böylece rahat ve huzurlu olan hayatı kadın karakterimize tanıştıktan sonra ruhlarla dolu bir hayata dönüşüyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Bu dizi de lisede geçtiği için gençlerden oluşan bir oyuncu kadrosu var. O yüzden temposu yüksek, aynı zamanda hızlı ilerleyen bir dizi. Zaten bölümler yirmi dakika, bir web dizisi olduğu için dizinin bölümleri K-dramalar kadar uzun süreli değil. Reytingleri çok yüksek bir web dizisi. Aynı zamanda ikinci sezon onayı bekliyor. Eğer ikinci sezon olursa başroldeki oyuncuların değişmeyeceği söyleniyor. Okul konulu gençlik ve fantastik türdeki dizileri seviyorsanız mutlaka izleyin. Umarım beğenmişsinizdir ve bugünkü öneri listesinde size uygun olan diziye bir an önce başlarsınız. Bana tavsiye etmek istediğiniz diziler varsa ya da bugün bahsettiğim diziler arasında izledikleriniz varsa o diziyle ilgili düşüncelerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda başta söylediğim gibi yine güncel dizilerle ilgili olacak. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.